Çık da göreyim ne kadar özgür. Sonra da işte dünyayı kendi tahakkümü altına kalmaya bir düzeni kurmuşlar ve güçlüler, bunu da kabul edelim. Bak yani güçlüler, stratejileri uy- uy- uyguluyorlar ve Türkiye'de de bunu yaptılar. Mesela toplumsal yozlaşmayı konuşuyorum ben sürekli, benim konum. Ya bakıyorsun, biraz önce dedim ya, ya çok iyi bir Müslüman olmayabilirsin ama aslını e, sahip çıkman lazım. Kim çok iyi bir Müslüman ya da Hristiyan olduğunu iddia edebilir? Onu en iyi Allah bilir ama biz de kendi kültürünü beğenmeyen, örfünü, adetini beğenmeyen, dinini beğenmeyen ezik bir nesil oluşturdular. Ya sev sevme, senin kına gecelerini beğenmiyordun, e, bekarlığa veda partisi yaptın. Çocuk mevlütlerini beğenmiyorlardı. Efendim baby shower'lar yapmaya başladılar. Cinsiyet partileri yapmaya başladılar. Ama kendi örfünü, adetini, tamam mı? Hiçbir şeyini beğenmeyen, gerici bulan bir nesil.
Beğenmesi için Netflix'te yayınlanması lazım.
Heh, evet, aynen öyle.
Dizi haline getirilmesi lazım.
Bakıyorsun mesela, dedim ya bak, kına geceleri ne kadar özeldir. Kız istemek ne kadar özeldir. Yanlış anlamayın. Bakın çok güzel bir adettir. Bunlar her şeyi yaşıyorlar. Evlenmeden önce geziyorlar, tozuyorlar, tatile gidiyorlar. Özel ilişkilerini yaşıyorlar. Beni ilgilendirmez. Her şeyi yaşıyorlar. Adet, kültür, hak getire. Ne zaman evlenecekler? Ellerinde tepsi kahve götürüyorlar. Bir de tuzlu kahve yapıyorlar. Ha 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 ha, kızı istedi. Şunu yap. Abicim bak, kız isteme veya bilmem, bunlar farklı gelenekler. Şimdi bu ne? Yozlaşmadır. Ha yapan yapsın, bana ne? Ama nedir? İşin maneviyatını, senin kendini, örfü ve adetini sen kendi elinle yozlaştırıyorsun.
Şuradan geldik buraya. Onu hatırlatalım.
Bosna'da da başladılar. Bak doku ve o...
Çok güzel. Sen kendi kültürünü unutsan bile adam unutmuyor.
Ha.
Çünkü